Herkese selam canlarım. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. 100 abone olduk ve 100 abone özel soru cevap çekmeye karar verdim. Instagram'da bir story paylaştım. Bana soru sor diye ve bir sürü bir sürü soru geldi. Bugün sizlerle seçtiğim kritik soruların ilginç cevaplarını vereceğiz. Hadi o zaman hemen başlayalım diyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi böyle bir sürü bir sürü soru geldi. Ama maalesef profil fotoğraflarınızın ve isminizin gözükmesini istemediğim için kapatmak zorunda kaldım canlarım. Herkese iyi seyirler dilerim. Videomu hemen geçelim. Favori YouTube kanalım. İsim vermek istemiyorum ama kendi yapıp çekenleri seviyorum. En sevdiğim ders abla. Türkçe. Aynen, Türkçeyi çok severim. Sosyal seviyorum. En sevdiğim renk. Ben mor tonlarından lilaya bayılırım. Yüzünü ne zaman göstereceksin? Buna şöyle bir cevap vereyim. En kısa zamanda inşallah göstereceğim. Hiç merak etme, benim de aklımda. Kanalı kapatmayı düşündün mü? Düşünmedim, inşallah da hiç düşünmem. Düşünmeyi düşünmüyorum. <laughs> Düşünmeyi düşünmüyorum. Büyük cevap. En sevdiğin içecek. En sevdiğim içecek çikolatalı süt. Nerede oturuyorsun? Kocaeli'de oturuyorum canlarım. Evet. Dıyı videoları gelecek mi? Evet, dıyı videoları en kısa zamanda gelecek. Bu arada bütün soru soranlara çok teşekkür ediyorum. En sevdiğin dizi film ne? Dizi film izleyecek vaktim yok. Onun için ben pek dizi film izlemiyorum. Kanalın ismini değiştirecek olsam ne koyardım? Magic Time koyardım. Sihir zamanı. Bence güzel. Perfect. Evcil hayvanın var mı? Şu anda bulunmuyor ama çok büyük bir evcil hayvan geçmişim oldu. Bu arada arkadaşlar, dediğim gibi bütün ama bütün soruyu yazanlara ve şu an videoyu izleyenlere çok teşekkürlerimi sunuyorum canlarım. Evet, devam ediyoruz. Hadi bakalım. En sevdiğin yiyecek. Ben sebzeyi de çok seviyorum. Fast food'u da çok seviyorum. Ama ben fast food olarak ne diyeyim? Çiğ köfte. Aynen. Ya pizza. YouTube'a başlama sebebim iyi içerikler üretmek. Sence bir abone olacak mısın? En kısa zamanda inşallah canlarım. Dediğim gibi bütün soru yazanlara ve izleyenlere teşekkür ediyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın canlarım. Evet. Son olarak da kanalın ismi nereden aklına geldi? Küçüklükten beri istiyordum ve koydum. Bay bay.